Merhaba güzel dostlarım, Ayaz Hocanızla birliktesiniz. Bilsem çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bir önceki videomuzda hikaye çalışmaları yapmıştık. Hikayeler okumuş ve onlarla ilgili soruları cevaplamıştık. Bu videomuzda yine sizlere hikayeler yazdım, sorular oluşturdum. Haydi başlayalım. Güzel dostlarım, bu soru tarzında öğretmenimiz bize bir hikaye okuyor. Daha sonra bu hikayeyle ilgili sorular soruyor. Onun için öğretmenimiz hikayeyi okurken bizim hikayeyi aklımızda tutmamız gerekiyor. Şimdi ben burada bir hikaye var. Bu hikayeyi okuyacağım. Sizler de beni dikkatli bir şekilde dinleyeceksiniz. Daha sonra sizlere sorular soracağım. Başlıyorum. Annemin mutfağında dört tencere vardı. Düdüklü tencere içlerinde en eski olanıydı. Alüminyum tencere ise en yenisi. Alüminyum tencerede annem genellikle bize mısır patlatırdı. Üzerinde lale desenlerinin olduğu bakır tencerede süt kaynatılırdı. Paslanmaz çelik tencere en küçük tencereydi. Annem ona pilav tenceresi derdi. Şöyle bir kez daha bakın. Soruları soruyorum. Evet, sorularımızı açtık. İlk sorumuz, annesi en küçük tencereye ne demektedir? Evet, en küçük tencere hangisiydi? Paslanmaz çelik tencereydi. Ona annesi ne diyordu? Pilav tenceresi diyordu. Doğru cevabımız pilav tenceresi olacak. Pilav tenceresi diyeceğiz. İkinci sorumuz, annesi alüminyum tencerede genellikle ne yapardı? Ne yapıyordu alüminyum tencerede? Evet, mısır patlatıyordu değil mi? Cevabımız mısır patlatırdı olacak. Mısır patlatırdı diyeceğiz. Cevabımız bu şekilde net olacak. Evet, geçelim üçüncü sorumuza. Üçüncü sorumuza bakıyoruz. Annesinin en eski tenceresi hangisidir? En eski tencere hangisiydi? Evet, düdüklü tencereydi. Cevap olarak düdüklü tencere diyoruz. Peki en yeni tencereyi sorsaydı, en yeni tencere hangisi? En yeni tencere de alüminyum tencere değil mi? Evet, o şekilde cevaplayacaktık. Buna ne diyoruz? Düdüklü tencere diyoruz. Bu şekilde cevaplıyoruz. Dördüncü sorumuza bakalım. Hangi tencerede lale desenleri vardır? Evet, hangi tencerede vardı? Bunun cevabı da ne olacak? Bakır tencere olacak. Bu şekilde sorularımızı net bir şekilde cevaplıyoruz. Bakır tencere diyoruz. Ve başka bir hikayeye geçiyoruz.
Sevgili arkadaşlarım, sizlere ikinci metnimizi okumadan önce önemli bir hatırlatmada bulunacağım. Bazen öğretmenimiz bize bir hikaye okur, hikaye tamamlanmamıştır veya masal okur, masal tamamlanmamıştır. Bizden masalın, hikayenin devamını getirmemizi ister. Onun için bizim öncelikle yine hikayeyi dikkatli bir şekilde dinlememiz gerekir. Sonra da güzel ifadelerle hikayeyi tamamlamamız gerekir. Ben burada hikayeyi tamamlama etkinliği yapmayacağım. Ama yarım bıraktığım hikayeler var. Sizler onların devamını düşünebilirsiniz. Onların devamını sizler getirebilirsiniz. İsterseniz videomuzu da durdurabilirsiniz. Bir hatırlatmada daha bulunayım. Aramızda resim sınavına girecek olan arkadaşlarımız vardır. Resim sınavında da yine bu şekilde yarım bırakılmış hikayeler verilir ve hikayenin devamını resim olarak bizden çizmemiz istenir. Bu hatırlatmaları yaptıktan sonra buradaki masalımızı okuyorum. Beni dikkatli bir şekilde dinliyorsunuz. İhtiyar kral üç oğlunu sırayla huzuruna çağırmış. Büyük oğluna beyaz bir at ve on altın vermiş. Onu ülkenin kuzeyine göndermiş. Ortanca oğluna altın bir kılıç ve yetmiş altın vermiş. Onu da ülkenin doğusuna göndermiş. Küçük oğluna gümüş bir yüzük ve bir altın vermiş. Bir altın vermiş. Onu da ülkenin batısına göndermiş. Kralın her birinden tek bir isteği varmış. Nokta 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 devamını getirebilirsiniz. Ben sorularımıza geçiyorum. Evet, masalla ilgili ilk sorumuzu cevaplıyoruz. Yaşlı kral ortanca oğluna kaç altın vermiş? Ortanca oğluna kaç altın veriyordu? Küçük oğluna on. Ortanca oğluna yetmiş altın veriyordu değil mi? Cevabımız yetmiş altın olacak. Peki en küçük oğluna kaç altın veriyordu? Ona da bir altın veriyordu. İkinci sorumuz, yaşlı kral küçük oğlunu nereye göndermiş? Evet, küçük oğlunu ülkenin batısına göndermiş değil mi? Ülkenin batısına diyoruz. En büyük oğlunu ülkenin kuzeyine gönderiyordu. Ortanca oğlunu ülkenin doğusuna gönderiyordu. Küçük oğlunu da ülkenin batısına gönderiyor. Devam ediyoruz. Üçüncü sorumuza geldik. Yaşlı kral beyaz atı hangi oğluna vermiştir? Beyaz atı kime veriyordu? Cevabımız ne olacak? Büyük oğlu olacak. Büyük Oğluna diyoruz. Kalemimiz bazen tutukluk yapıyor, kusura bakmayın. Büyük oğluna vermiştir diyoruz. Büyük oğluna. Evet, dördüncü sorumuz. Ülkenin kuzeyine gönderilen kimdir? Biraz önce söyledik. Ülkenin kuzeyine gönderilen kim? Evet, yine büyük oğlu diyoruz. Büyük oğlu diye cevaplıyoruz. Ve bir sonraki hikayemize geçiyoruz. Bakalım. Evet, hikayemizi açtık. Biraz uzun bir hikaye. Beni yine dikkatli bir şekilde dinliyorsunuz. Okumaya başlıyorum. Ahmet mışıl mışıl uyuyordu. Rüyasında kocaman bir mutfağın içindeydi. Her şey devleşmişti. Mutfak masasının üstünde üç karton bardak vardı. Bunlardan biri yeşil, diğeri kırmızı, bir diğeri pembeydi. Kırmızı olan bardağın üzerinde otobüs resmi vardı. Pembe bardağın üzerinde ise beş vagonlu bir tren vardı. Her vagonda bir meyve vardı. İkinci vagondaki muz harikaydı. Hemen sandalyeye tırmandı. Masanın üzerine çıkmıştı ki trenin hareket ettiğini gördü. Yine bu hikayenin devamını da getirebilirsiniz. Şimdi ben sorularımıza geçiyorum. Hadi sorularımızı cevaplayalım. Evet, ilk sorumuz çok basit. Rüyayı gören çocuğun adı nedir? Hatırlamayan var mı soruyu? Evet, çok basit bir soru değil mi? Neydi çocuğun adı? Ahmet'ti. Buraya hemen Ahmet yazıyoruz. İkinci sorumuz, kırmızı bardağın üzerinde ne resmi vardı? Ne resmi vardı? Evet, otobüs resmi vardı. Peki yeşil bardağın üzerinde ne resmi vardı? Evet, yeşil bardağın üzerinde bir resim yoktu. Peki hangi bardağın üzerinde tren resmi vardı? Pembe bardağın üzerinde tren resmi vardı. İyi dinliyorsunuz. Evet, devam edelim sorularımıza. Üçüncü sorumuz, rüyadaki tren kaç vagonluydu? Evet. Kaç vagonu vardı trenin? Doğru cevabımız beş olacaktı. beş vagonluydu diyebiliriz. Evet. Peki bir soru daha sorayım bu vagonlarla ilgili. beş vagonu vardı. İçinde her birinde meyveler vardı değil mi? Muzun olduğu vagon kaçıncı vagondu? Doğru cevap iki olacak. Bunu da bu şekilde cevaplayabilirsiniz. Dördüncü sorumuz, üzerinde tren resminin bulunduğu karton bardağın rengi neydi? Biraz önce söyledik. Evet, rengi yeşil miydi? Hayır. Yeşil vagonla ilgili bir şey bahsetmiyor. Üzerinde tren resminin bulunduğu karton bardağın rengi neydi? Pembeydi diyoruz. Pembe diye cevaplıyoruz ve son hikayemize geçiyoruz.
Sevgili dostlarım, son hikayemizi okuyacağım. Son hikayemize ilgili yine dört sorumuz var. Bunlardan ikisini ben cevaplayacağım. İkisini de siz cevaplayacaksınız. Beni dikkatli bir şekilde dinliyorsunuz. Evet, okumaya başlıyorum. Minik kulaklı bir tavşanla siyah benekli bir kedi otobüsle yola çıkmışlar. Otobüsün şoförü kocaman bir fareymiş. Otobüste şoförden başka on yedi yolcu varmış. Minik kulaklı tavşan en arka koltuğa turuncu civcivin yanına oturmuş. Kedi ise tavşanın önündeki koltuğa oturmuş. Kedinin yanındaki koltukta şoförün yakın dostu kırmızı ibikli horoz horul horul uyuyormuş. Birden otobüs ani bir frenle durmuş. üç nokta. Yine hikayenin devamını sizler düşünebilirsiniz, getirebilirsiniz. Şimdi sorularımıza bakalım. Birinci sorumuz yine basit bir soru. Benekli olan hayvan hangisidir? Hangisidir? Doğru cevap kedidir diyeceğiz. Kedi cevabını vereceğiz. Peki tavşan, minik kulaklı tavşan kimin yanına oturmuş? Kimin yanına oturuyordu? Düşünelim. Evet, civcivin yanına oturuyordu değil mi? Evet, civcivin diyebiliriz. Veya turuncu civcivin diyebiliriz. Rengini de belirtebiliriz. Turuncu civciv diye yazabiliriz. Bu şekilde cevaplıyoruz. Ve son iki sorumuza geçiyoruz. Son iki sorumuzun cevabını sizler vereceksiniz. Haydi bakalım. Ve sizin sorularınız ekranda. İlkini okuyorum. Horozun yakın dostu olan hayvan hangisidir? üç yazıp hayvanın ismini yazacaksınız yorumlar bölümüne. Dördüncü sorumuz, otobüste toplam kaç kişi vardır? Bakın dikkat. Otobüste toplam kaç kişi vardır? Yine dört yazıp cevabını yazacaksınız. Güzel dostlarım, isimlerinizi yazabilirsiniz cevabınızla birlikte. Yorumların yanına videomuza ilgili, kanalımıza ilgili düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Ayaz Hocanıza tavsiyeleriniz varsa bunları yazabilirsiniz. Ayaz Hocanız sizin için çalışmaya devam edecek. Bilsem çalışmalarımıza devam edeceğiz. E, mümkün mertebe sizler için soru hazırlamaya devam edeceğim. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hepinize esenlikler diliyorum. Sizlerden de eğer videomuzu beğendiyseniz o beğenme butonuna tıklamanızı rica ediyorum, istiyorum. Hepinize iyi çalışmalar. Hepinizi yürekten selamlıyor. Hepinize esenlikler diliyorum. Kalınız sağlıcakla.